Herkese iyi haftalar. Cumhurbaşkanlığı seçimi resmi açıklama henüz gelmemiş olmakla birlikte ikinci tura kalmış durumda. Anadolu Ajansı'nın resmi olmayan sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyu %49.3, Kılıçdaroğlu'nun oyu %45 ve Sinan Oğan'ın da oyu %5.2 seviyesinde gerçekleşti. Seçimin ilk turda tamamlanması için adaylardan birinin %50.1 oy alması gerekiyordu. Yine resmi olmayan sonuçlara göre milletvekili seçimlerinde de meclis tablosu Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu ile sonuçlanmış durumda. 28 Mayıs tarihinde yapılacak ikinci tur öncesinde 2 haftalık yeni bir belirsizlik süreci bizleri bekliyor. Mevcut iktidar ve ekonomik statünün devamı yönünde bir algı ilk etapta piyasa fiyatlamasına hakim olabilir. Ancak yine de genel fiyatlama eğilimi belirsizlik fiyatlaması noktasında yatay bir bantta volatil şekilde devam etme olasılığı hayli yüksek. İkinci tura kadar olan 2 haftalık süreçte ve seçimden sonra birkaç hafta BIST cephesinde bu yüksek oynaklığın devam etmesini bekliyoruz. Piyasalar belirsizlikleri çok sevmiyor ve bu bağlamda tablo netleşene kadar kalıcı net bir trend oluşumu pek mümkün görünmüyor. Bununla birlikte 5 civarındaki fiyat kazanç oranı ile BIST 100 endeksi tarihin en düşük çarpanlarından biriyle işlem görmeye devam ediyor. Yine yılın ikinci yarısında netleşecek ekonomik politikalarla birlikte belirsizliğin bir şekilde ortadan kalkacak olması da önümüzdeki dönem fiyatlamaları açısından pozitif olarak değerlendirilebilir. Bu aşamada %50 olarak belirlediğimiz hisse senedi oranını korumaya devam ediyoruz. Portföylerin diğer %50'lik kısmını ise dövize endeksli enstrümanlardan oluşturulması gerektiği noktasında görüşümüz hala geçerli. Bu noktada gram altın, kur korumalı mevduat ya da yurt dışı hisse senetleri tercih edilebilir. Hem ekonominin hem de piyasaların yönü açısından iktidar değişikliğinden ziyade yeni hükümetin izleyeceği politikalar esas belirleyici olacak. Hem ekonominin hem de piyasanın gidişatı açısından. Mevcut ekonomideki mevcut iktidarın ekonomik politikalarının devamı halinde bir süre daha döviz endeksli ürünler portföyde yerini korumaya devam etmeli. Kur, faiz ve enflasyon üçlüsü bir arada açıkçası kontrol edilmesi pek de mümkün olmayan ekonomik parametreler. Bu noktada ilk vazgeçilecek parametrenin hangisi olacağını 28 Mayıs seçimi sonrası oluşacak yeni hükümetin ekonomi politikalarından takip etmeye çalışacağız.
Diğer taraftan yabancıların bir süredir gözü kulağının Türkiye ve seçim sürecinde olduğunu takip ediyoruz. Son dönemde artan bolca yabancı yatırım banka raporu, yine yabancı yatırımcının olmazsa olmaz koşul durumunda olan faiz ve enflasyon politikası yönündeki belirsizlik yabancıların kararsız tutumlarının ve temkinli duruşlarının devamını bizlere getirmiş durumda. Bu noktada gerçekçi ve rekabetçi bir kur ve faiz seviyesinin yabancının Türkiye'ye tekrar sermaye akışı sağlayıp sağlamayacağı konusunda belirleyici olmaya devam edeceği kanaatindeyiz. Seçim sonuçlarından bağımsız olarak uygulanacak ekonomi politikaları yılın devamı açısından yatırımcılar için hem büyük bir fırsat ama aynı zamanda da büyük bir risk barındırıyor. Mevcut ekonomik tabloda sürdürülemez olduğunu düşündüğümüz birçok parametre bulunurken seçim sonrası bu politikalarda ısrarcı olunmaya devam edilmesi hem ekonomi hem de piyasalar etkisi açısından yatırımcıların karşılaşacağı en büyük risk konumunda. Bu haftaya borsa endeksi sert bir düşüşle başlarken satışların genel itibariyle geçen hafta hızlı yükselen banka ve holding hisselerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Bu noktada kalan hisselerde ise daha dengeli bir görünümün olduğunu söylemek mümkün. Beklentimiz endekste 4400-4500 bandlarının destek olarak çalışması, yukarı yönlü ataklardaysa 4800 ve 5000 seviyelerinin direnç olarak karşımıza çıkması yönünde. Önümüzdeki iki haftalık süreçte büyük resimdeki beklentimiz ise 4400-5000 bandında volatil bir seyrin bizleri karşılayacağı noktasında. Bu haftaya yönelik listemizi paylaşacak olursaksa biraz daha defansif sektörlere yöneldiğimizi söylemek mümkün. Bu noktada bu hafta için trade etmek isteyen yatırımcıların Aselsan, Emlak Konut, Koza Altın, Turkcell ve Türk Hava Yolu şirketlerini değerlendirebileceklerini düşünüyoruz. Herkese bol şans, iyi haftalar.